Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün din ve hayat konumuzun ikinci bölümüne devam edeceğiz. Bu dersimizde işleyeceğimiz başlıklar din ve çevre, din ve sosyal değişim, din ve ekonomi, din ve sosyal adalet olacaktır. Din ve çevre. Çevre belli bir yaşam ortamında canlıların yaşamı üzerinde etkili olan fiziksel, kimyasal ve biyolojik faktörlerin bütünüdür. Aslında diğer bir deyişle çevre etkilendiğimiz, yani etkilediğimiz, etkilendiğimiz, biçimlediğimiz, biçimlediğimiz, iç dünyamızda yoğurduğumuz ve kendimizi gerçekleştirdiğimiz yerlerdir diyebiliriz. Uluslararası düzeyde çevrenin korunması kapsamlı olarak yaklaşan ilk kuruluş Birleşmiş Milletler Örgütü'dür. Birleşmiş Milletler beş Haziran günü Dünya Çevre Günü olarak ilan etmiştir. Ve her yıl çeşitli etkinliklerle bu e, tüm ülkelerde arkadaşlar bugün kutlanmaktadır. Her ne kadar insanlar çevre sorunlarını yakın bir zamanda gündeme getirmiş olsalar da arkadaşlar aslında Kur'an-ı Kerim'de ilk inen ayetlerden beri bu konu dile getirilmiştir. Örneğin elbiseni temiz tut ve kötü şeyleri terk et ayetinde elbiseni temiz tut maddi temizliğe ve kötü şeyleri terk etti arkadaşlar manevi güzel ahlaka bağdaşmayan, güzel ahlakla bağdaşmayan ve günahlardan nefsini arındırmasına yorumlanmıştır arkadaşlar. Zaten dinimizin bir emri, dinimizde Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi temizlik imandandır hadisince arkadaşlar, temizlik Allah'ın sevdiği ve dinimizin emrettiği bir şeydir. Kur'an-ı Kerim'de yer ve göklerde arkadaşlar bütün canlı ve cansız varlıkların belli bir ölçü ve düzen içerisinde yaratıldığı ve dengede yaratıldığı her zaman belirtilmektedir. Ayrıca Yüce Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Onun katında her şey bir ölçü iledir. Sakın bu dengeyi bozmayın diye buyruluyor. Dünyanın çevre literatürüne giren ekolojik denge arkadaşlar on dört asır önce işaret edilmişti Kur'an-ı Kerim'de. Aynı zamanda arkadaşlar Yüce Allah evrenin yaratılışında herhangi bir ölçüsüzlük, yani ölçü, öl, ölçüye uymayan bir bozukluk olmadığını bildirmekte ve insanı bu ölçü ve dengeyi bozma, e, koruması konusunda uyarmaktadır. Sakın dengeyi bozmayın emriyle arkadaşlar Rahman suresinde bize uyarı vermektedir.
Evrende, gördüğümüz evrende mutlaka güzel bir düzen vardır ve işleyiş vardır ve bu düzene göre arkadaşlar evren devam etmektedir. Bakın yine Rum suresinde Allah bize şöyle e, ikazda bulunuyor. İnsanların bizzat kendi işledikleri yüzünden karada, denizde düzen bozuldu ki Allah yaptıklarının bir kısmını ona tart, onlara tattırsın. Belki de tuttukları kötü yoldan dönerler. Allah bizim kendi elimizle bozduğumuz bu dengenin sonuçlarını mutlaka bize dünyada da tattıracaktır. Şu an dünyamızda görüyoruz. Küresel ısınma, ondan sonra mevsimlerin değişikliği, hızlı geçişler, ondan sonra afetler, doğal afetler, hortumlar her yerde baş göstermiş arkadaşlar. Bunlar aslında bizim dengeyi bozduğumuzu, ondan sonra karaya vuran balık, ölü balıkların çoğalması arkadaşlar. Bunlar doğal dengesi, ekolojik dengeyi bozduğumuzun bir göstergesidir. Bunun zararı yine bize dönecektir. Mutlaka bize geri dönecektir arkadaşlar. Çünkü yani çevre, bu doğa aslında Allah'ın bir nimetidir bize. İnsan hizmetine sunulmuş ve Allah'ın buyurduğu gibi yani o bize ayetlerle bu nimeti bize verdiğini söylüyor. Örneğin arkadaşlar Nahl suresinde yine geçen o geceyi gündüzü, güneşi ve ayı sizin emrinize, hizmetinize verdi. Yıldızlar da Allah'ın emriyle hareket ederler. Şüphesiz ki bunlarda aklını kullananlar için pek çok deliller vardır. Yeryüzünde sizin için rengarenk yarattıklarında da öğüt alan bir toplum için gerçek ibretler vardır. Bu şekilde arkadaşlar Allah bize geceyi gündüzü emrimize, yıldızları emrimize verdiğini, güneşi ay emrimize verdiğini arkadaşlar e, ifade etmektedir. Çevre insana emanettir. İslam düşüncesinde insan İslam düşüncesine göre insan çevresinin çevrenin asıl sahibi odur. Çünkü yeryüzünde halife olarak kılınmıştır. Onu emanet olarak almıştır ve emanet olarak kullanmaktadır. Bu durumda asıl sahibi biz olmadığımız için arkadaşlar çok da büyük tasarruflarda bulunamayız. İhtiyacımız olan kadar kullanabiliriz ancak. Çevreyle ve özellikle de çevremizdeki canlılarla ilişkilerimizde riayet etmemiz, uymamız gereken birçok kurallar vardır ve erdemlerden birisi de arkadaş bu kurallardan ve erdemlerden bir tanesi de merhamettir arkadaşlar. Merhametli olmamız lazım ağaçlara, çiçeklere, kuşlara, can, diğer canlılara, hayvanlara ve diğer arkadaşlar sayamaz bütün canlılar arkadaşlar, onlara karşı merhamet duymamız lazım. Çünkü Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de öyle buyuruyor. Nihayet o gün dünyada yararlandığınız nimetlerden Ne yapacaksın? Elbette hesaba çekileceksiniz diyor. O gün mutlaka hesaba çekileceksiniz. Hatta Hazreti Peygamber de öyle buyurmuyor mu? Haksız yere bir serçeyi bile öldüren kişiye Allah kıyamet gününde hesap soracaktır diyor. Yine bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor. Nehirde abdest alırken bile ifta, ifla, e, israf etmeyin buyuruyor. Çünkü Allah israfı sevmez, israf edenleri de sevmez. Hazreti Peygamber ağaç diken kişiye sevap yazılacağını müjdelemiş. Böylece İslam'ın ormanları korumaya verdiği önemi de göstermiştir. Hatta Peygamber Efendimiz yine başka bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Birinizin elinde bir hurma fidanı varken kıyamet kopuyor olsa bile derhal onu diksin. Yani fırsat buluyorsa onu yine diksin. Çünkü arkadaşlar bir ağaç dikildiği zaman ondan faydalanan her bir canlı canlının sayısı kadar size sevaplar yazılır. Gölgesine gölgelenen her kişi ve canlı kadar da yine size sevaplar yazılacaktır. O ağacın fayda verdiği her e, hayır arkadaşlar sizin defterinize mutlaka yazılacaktır. Onun için arkadaşlar hem ahirete hem de dünyaya bakan yönüyle mutlaka insan kazançlı çıkacaktır. Hazreti Peygamber çevreye merhametli duymayı kendi hayatında bize göstermiştir. Hatta kendisi yeryüzündekilere merhametli olunuz ki gökyüzündekiler de size merhamet etsin buyurmuştur. Hatta eşyayla, dağla, ağaçla, hayvanlarla arkadaşlar yakın yani gönül bağı olmuştur. Örneğin Uhud çevresinde yapılan savaştan sonra Uhud Dağı için ne demiştir? Uhud öyle bir dağdır ki o bizi sever, biz de onu severiz demiştir. Din ve sosyal değişim. Sosyal değişim herhangi bir toplumun dinamik fonksiyonlarından biridir. Toplum bazen ileriye bazen de geriye doğru bir değişim içerisine girer. Sosyal değişme, tabii çevrenin özelliklerinin farklılaşması, biyolojik yapıya tesir eden unsurların çoğalması, teknik yeniliklerin artması ve kültür yapısının özelliği dolayısıyla meydana gelen değişikliklerle izah edilmektedir. Yani sosyal değişme arkadaşlar tabii çevrenin özelliklerinin farklılaşması, biyolojik yapıya tesir eden unsurların çoğalmasıyla ne yapıyor arkadaşlar? Yani insanlarda da bir değişiklik oluyor. Yani yer küremizde yaşayan her toplum e, mesela kutsalla ilişkili olarak bir dini inanç sistemi ve bu sistemi oluşturduğunu arkadaşlar bilinmektedir. Bu yönüyle din evrensel boyutlu ve içinde bulunduğu toplumun yapısıyla ilişkili bir olgu oluyor. İşte din toplumsal yapı içerisinde et, etkileşerek sosyal, sosyal, sosyolojik bir gerçeklik meydana getiriyor arkadaşlar.
Hazreti Peygamber karşılaşılan yeni durumlarda Kur'an ve sünnetten hareketle aklın kullanılmasını öğrenmiştir, öğütlemiştir. Örneğin şunu demiştir: İslam kolaylık dinidir. Bu özelliği sayesinde her zamana ve mekana hitap edebilmektedir. Kişiler bir takım ibadetleri yerine getirmekle yükümlü tutulurken hayatın gerçekleri e, göz ardı edilmemiştir. Her özel durum için alternatifler sunularak dinin işlevselliği korunmuştur. Zaruri hallerde İslam hayatın kolaylaşması yönünde ruhsatlar vermiştir. Mesela suyun olmadığı yerlerde arkadaşlar teyemmüm abdesti alınabiliyor. Ayakların yıkanması zor, yıkanmasında zorluk olan durumlarda mest üzerine mest yapılabiliyor. Yaralarda sargın üzerine mest yapılabiliyor. Biz bunları arkadaşlar zaruri durumlarda arkadaşlar e, dinin değişmeyen sabit ilkelerine aykırı olmamak şartıyla arkadaşlar bazı alternatifler sunulmuştur. İşte bunlar da Kur'an ve sünnetle ortaya konulan bu e, müsbet arkadaşlar e, manada bu kolaylıkla kullanılabilmektedir. Yani kişi ayağını ayağı sargıda diye abdest alamıyorsa namazı terk edecek değil veya da sargıyı sökecek değil. Onun üzerine mesheder, ayağı elini ıslatıp üstüne mesederek bu işi kolaylaştırmış oluyor. Mesela yolculuklarda bazen insan vakit bulamıyor. Bazen fırsat bulamıyor. Her vakit namazı için duramıyor. E doksan kilometreyi geçtikten sonra seferi sayılabiliyor. Ondan sonra namazları kısaltarak namaz kılabiliyor. Bu şekilde farklı farklı kolaylıklar dinimizde vardır. İnsan çok zaruri durumlarda ölmeyecek kadar haram şeylerden yiyip içebiliyor. Hayatta kalmasını sağlayacak şekilde arkadaşlar bu haramları ona helal kılabiliyor. İşte dinimizin böyle güzel arkadaşlar işlevselliği ve kolaylaştırılması vardır mutlaka. Din ve ekonomi. İnsanlık tarihi kadar eski olan ekonomik hakların korunmasına İslam dininde büyük önem verilmiştir. Bunlar arasında mülk edinme, çalışma, emeğinin karşılığını alma, miras gibi haklar da vardır. Yani dinimiz bunlara karşı değildir. Ve beslenme, giyinme, barınma temel ihtiyaçlardır arkadaşlar. Biz bunları biliyoruz. Onun için insanın bunları çalışarak üretmesi gerekiyor. Bunları tabii bir hak ve görev olarak gören İslam dini çalışmayı, üretmeyi de teşvik etmiştir. Yani İslam dini ticareti, alışverişten sağlanan kazancı helal kılmıştır. Yani hatta alışveriş yapılmasını bile teşvik etmiştir. Yapılan iş, çalışmaların meşru olması kaydıyla her türlü kazancı serbest kılmıştır, serbest saymıştır. Hatta ayetlerde geçiyor. Ne diyor? Biz size geceyi bir örtü, gündüzü de çalışıp kazanma zamanı kıldık diyor size. Hatta başka bir ayette yine doğrusu biz sizi yeryüzüne yerleştirdik ve orada size geçim vasıtaları verdik. Ne kadar az şükrediyorsunuz. Bil, bilsin ki insan kendi için çalışmasından başka bir şey yoktur. Leyse lil insani illa ma sa'a.
Yani insana çalışmasından başka bir şey yoktur. Yani çalışmaya teşvik edilmiştir. Hatta Hazreti Peygamber de ne diyor? Kişinin kendi elinin emeğinden daha temiz bir kazanç elde etmemiştir diyor. Kişi kendi elinin emeğinden daha temiz bir kazanç elde etmemiştir diyor. İşte İslam dini arkadaşlar ticareti, alışverişten sağlanan kazancı helal kılmıştır. Yeter ki helal yolla olsun. Hatta bunları teşvik etmiştir. Fertler meşru yollardan kazanmak şartıyla, yani ve zekatını vermek kaydıyla diledikleri kadar servet sahibi olabilirler. İslam dini haksız kazanca karşıdır. Bu sebeple İslam başkasının malını gasp etmeyi, telef etmeyi, aldatmayı, yolsuzluk yapmayı, rüşvet almayı, tefeciliği, ya, tefecilik yapmayı ve faizi de yasaklamıştır. Hazreti Peygamber de aleyhissalatü vesselam, hatırlarsanız biz bu konuyu işlemiştik. Gençliğinde ticaretle uğraş, uğraşmıştı. İşini dürüst yapmış, başkalarına haksızlık etmekten kaçınmıştır. Çevresindeki insanlara, insanlara da öyle davranmıştır. Ve öyle davranmalarını, davranmalarını öğütlemiştir. Çalışanların haklarını korumasını da emretmiştir. Hazreti Peygamber bir hadis-i şerifinde ne buyuruyor? Diyor ki, e, ücretli kişiyi çalıştırdığın zaman diyor, onu ücretini ödemeden kıyamet gün, e, yani onun teri kurumadan ücretini ödeyin diyor. Ve diyor ki ücretli bir kişi çalıştırıp onun ücretini ödemeyen kimsenin kıyamet gününde ben düşmanıyım diyor Peygamber Efendimiz. Hatta ne diyor? Yani çalışana emeğinin karşına alın teri kurumadan veriniz diyor. Yani hakkını tas tamam ona iade ediniz diyor. Onun için Peygamber Efendimiz arkadaşlar ve Kur'an-ı Peygamber Efendimiz emirleri ve Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlerce arkadaşlar dinimiz çalışmayı tavsiye etmiş, el açmayı pek hoş görmemiştir. E, tabii ki çok muhtaç olduğu zamanlar, çok zaruri durumlarda insanlar yardım isteyebilir. Ama bunu adet ve bir meslek haline getirmemesi lazım. Nitekim Peygamber Efendimizin hayatında böyle şeyler yaşanmıştır. Mesela bir tane sahabe gelip insanlardan yardım isterken, para yardımı talep ederken onu çağırıp diyor ki senin evinde satacak bir şeyin yok mudur diyor. Var diyor. Git onu sat diyor ve paranın bir kısmını diyor git bir kısmıyla balta al diyor. Bir balta demiri al. Balta demiri alıyor. Peygamber Efendimiz ona e, ağaçtan bir sopa yapıyor, bir e, tutanak yapıyor, bir sap yapıyor ve baltayı kendi eliyle arkadaşlar sapa yerleştirip ona veriyor ve diyor ki git odun keserek pazarda getir sat diyor. Ve ona para kazanmanın, kendi elinin emeğiyle, el alın teriyle para kazanmanın yolunu gösteriyor ve bu şekilde kazanman senin için daha hayırlıdır diyor.
Din ve sosyal adalet. İnsan sosyal bir varlıktır. Yalnız başına yaşayamaz. Toplumun kopmaz bir parçası olarak bir takım iyi vasıflarla, güzel huy ve ahlakla donatılması gerekir. Şahsi menfaatlerini, kişisel çıkarlarını ön plana alanlar bir bakıma topluma ters düşerler. Çünkü e, Kur'an-ı Kerim ferdi toplumun bir parçası olarak e, kabul etmiş. Yani ferdi toplumun bir parçası olarak kabul etmiştir. Ve toplumda sosyal adalet ve insan haklarının gerçekleşmesi için her insana bu hususta uyması gereken bazı kurallar koymuştur. Haklar ve özgürlükler insanların bir arada yaşayabilmeleri bakımından herkesin de karşılıklı olarak gözetmesi gereken e, bir alandır, bir hukuktur. Hukuk bu alanın kurallarını belirler. Özgürlük insanın serbest olması, tercihte bulunup karar verebilmesi ve isteklerini gerçekleştirebilme imkanı sahip olması anlamına gelir. Ancak özgürlük sınırsızlık anlamına gelmemektedir arkadaşlar. Hakların ve özgürlüklerin çerçevesini belirlemede en önemli sınır sorumluluklar ve diğer insanların haklarına ve özgürlüklerine gösterilecek saygıdır. Yani İslam düşüncesine göre e, zengin, fakir, genç, ihtiyar, güzel, çirkin, engelli, engelsiz, beyaz, siyah fark etmez. Her statü ve meslekteki insan eşittir bize göre. Dünyadaki makamlar, mevkiler geçicidir. Bir üstünlük sebebi olamaz. Bir üstünlük sebebi olamaz. Neden? Çünkü e, hepimiz Hazreti Adem'in çocuklarıyız. Hepimiz eşitiz. Hepimiz e, Hazreti Adem de topraktandır. Hepimizin ham maddesi aynıdır. Fakat ilim ve fazilet açısından belki bir fark olabilir. Takva açısından Allah'a yakınlık olabilir. Yoksa insanlar e, bir tarağın dişleri gibidir demiş Peygamber Efendimiz. E, hepsi Allah katında eşittirler. İnsan olarak eşittirler. Allah e, sizin diyor renginize, ondan sonra giyinişinize bakmaz, sizin kalplerinize bakar diyor. Ama üstünlük ancak takvada, ilimde olabilir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bu hususta bize bazı bilgiler verilmiştir. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu denmiştir. Yani bilenlerin kıymetinin olduğunu ve inananların, Allah'a gerçek takva sahibi, Allah'a gerçek saygı duyanların üstün oldukları belirtilmiştir. Onlar işte amele bağlıdır. Takva, takva üstünlüğü vardır. Yoksa kesinlikle mal, makam, mevki üstünlüğü, renk üstünlüğü yoktur. Allah sizden inananların ve kendine ilim verilenlerin derecelerini yükseltir diye ayetler vardır. Peygamber Efendimiz de şöyle buyuruyor. Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza değil, kalplerinize ve amellerinize bakar diyor.
İşte Peygamber Efendimiz de hayatında sürekli bunu arkadaşlar e, dile getirmiş, insanlar eşit olduğunu söylemiş ve kimseye kimseye üstünlüğü olmadığını, üstünlüğü ancak takvada olduğunu belirtmiştir. Hatta bir gün Mekke'nin ileri gelenleri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında fakir insanların toplandıklarını görünce onunla konuşmaya tenezzül etmemişlerdi. Bunlar kim oluyor ki biz gelip bunlarla beraber oturalım diye bunların yanında seninle mi konuşacağız? Biz geldiğimiz zaman sen bunları yanından çıkart, o fakirler olmasın. O zaman gelip seninle konuşuruz diye böyle şartlar sunmuşlardı. Ama Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bunların Müslüman olmalarına çok Müslüman olmalarına çok arzu ettiğinden dolayı ama yine de bu tekliflerini kabul etmedi ve onları çıkartmamıştır. Çünkü bunlar arasında fakirlerle zenginler arasında ayrım yapılmasını hoş görmemiştir. Ve o fakirleri hor görenlerin Allah'tan Allah hor, hor görenleri Allah'ın razı olmayacağını ve bu şekilde ayet inmiştir arkadaşlar. Rabbinin rızasını isteyerek sabah akşam ona yalvaran o zayıf müminleri kovma. O kafirler ister inansınlar ister inanmasınlar. Onların hesabından sana bir sorumluluk yoktur. Senin hesabından da onlara herhangi bir sorumluluk yoktur. Zira senin onları yanından kovman zalimlerden yana olmana sebep olur. İşte Peygamber Efendimiz'e böyle gelen ayetlerden dolayı da zaten Peygamber Efendimiz onları yanından kovmamıştır ve onlarla birlikte oturmuştur. Onlar ister, ister gelsinler, ister gelmesinler. Kıyamet gününde insan şu beş şeyden hesaba çekilmedikçe Rabbinin huzurundan bir yere kıpıldamaz. Ömrünü nerede ve nasıl geçirdiğinden, gençliğini nerede yıprattığından, malını nerede kazandığından, kazandığını nereye harcadığından, bildiğiyle amel edip etmediğinden. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz burada sona ermiştir. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.